Hızlı okuma ve hafıza teknikleri uzmanı Bayram Güneş stüdyo konuğumuz. Hoş geldiniz Bayram Bey.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Hoş geldiniz Bayram Bey. Nereden geliyorsunuz?
Konya'dan geliyorum.
Konya'dan.
Evet.
Süper.
Buradan Konya'ya selam olsun. Çok sevdiğim bir şehir. Çok da sık ziyaret ediyorum.
Teşekkür ederim.
Çünkü halamlar orada yaşıyor. Buradan sevgilerimizi gönderiyorum.
Konya'yı da seviyorum ama etli pidesini daha çok seviyorum.
Kesinlikle.
Mevlana'sı falan.
Kesinlikle Konya denince zaten akla geliyor.
Ama bugünkü konumuz hızlı okuma teknikleri nedir ve ne gibi çalışmaları kapsar? Okuma hızını ne ölçüde arttırmak mümkündür? Öncelikle şunu sormak istiyorum. Hızlı okuma teknikleri denildiği zaman hayatımızın hangi alanında ihtiyaç duyuyoruz biz hızlı okuma tekniklerine?
Hızlı okuma teknikleri aslında popüler olarak günümüzde daha çok sınavlarda kullanılan bir teknik olarak ön plana çıkıyor.
Yoksa neden ihtiyaç duyuyoruz mesela?
Ama sadece sınavlarla bunu barındırmak ya da sınavları şekline sokmak mümkün değil.
Değil.
Tabii ki okuma hayatımızın her alanında var.
Her anlamda.
Hakimler, savcılar, avukatlar, öğretmenler, pek çok eğitimci aslında okumayla iç içe ve sürekli okuyorlar, yorumluyorlar, anlamaya çalışıyorlar metinleri. Hızlı okuma bu alanlarda kullanılıyor. Ama ilk cümlede söylediğim gibi popüler olarak kullanıldığı alanlar sınavlar ve sınav grubu öğrencileri.
Sınavlar. Çünkü zaman kazanımı söz konusu olduğu için.
Evet.
Peki yani hızlı okumak ben de okuyorum da anlamak da önemli. Okuyup iyi anlayabilmek, kavrayabilmek, mantığını çözmek de önemli. Burada hızlı okuma tekniğini çocuklara öğretirken anlamada kapasite, yani verimliliği düşürmeden nedir? Nasıl öğretebiliyoruz? Yani normal okuyan birisinin hızlı okuma geçiş dönemi bir süreç mi? Hemen olabiliyor mu? Doğuştan da yetenekli insanlar böyle hızlı okuyabilir mi?
Doğuştan yeteneğin sağladığı avantajlar söz konusu.
Hı.
Ama hızlı okumanın temelinde yapılan egzersizlerle beraber okuma hızının artırılması, anlam oranının güçlendirilmesi var.
Güzel.
Yani normal şartlarda okuma yazmayı bilen her kişi 4. sınıf ve üzerindeki seviye olarak bunu söylemek önemli kesinlikle. Bu seviyedeki her kişi hızlı okumayı öğrenebilir. Burada yaptıkları şey çalışmaları, egzersizleri, düzenli uygulamaları. Çalışmalar önce göz egzersizleri şeklinde başlıyor. Aslında az önce dediğiniz gibi sadece hız değil, anlam oranı bizim için çok önemli. Okuma hızı arttı ama anlam oranı artmadıysa burada verimli bir çalışmadan söz etmek doğal olarak mümkün değil.
Başarı söz konusu değil burada. İkisinin de birlikte mi olması lazım?
Kesinlikle. İkisinin birden artırılması lazım. Okuma hızı temelde ilk artırılan kısım. Burada göz çalışmaları var. Bununla beraber beyinle okuma çalışmaları var.
Nasıl?
Yani bizim bildiğimiz klasik okuma yönteminden çok daha farklı olarak şöyle ifade edebilirim durumu. Beynimizin kapasitesi normal şartlarda bir dakikada sessiz okumada 600 kelimedir. Gözlerimizin kapasitesiyle ise yetişkinlerde 160 ile 200 bandındadır. Türkiye genelinde söylüyorum bunu. Yani arada bir fark var. 400 kelimelik bir fark var.
Gözlerin kapasitesini artırmak lazım o zaman öncelikle.
Kesinlikle temelde öncelikle gözün kapasitesini artırırız. Gözle beyin arasındaki entegrasyonun sağlanması gerekir. Bunun da ortalama 3 hafta, 2 ya da 3 haftalık bir süreye ihtiyacımız var bunun gerçekleşmesi için.
Her gün mü çalışacağız?
Evet.
Buradaki çalışmaların her gün yapılması gerekiyor. Çalışmaların yaklaşık yarım saatlik kısmı göz egzersizleri ve metinler üzerinde yapılan çalışmalar.
Nasıl? Göz egzersizi dediğiniz nasıl?
Yani burada bir kası çalıştırmak gibi, güçlendirmek gibi göz kas, oküler
Evet.
Kesinlikle.
kaslar var. Onları Yönlendiriyoruz. Ya yukarıya bak, aşağı bak.
Şu şekilde söyleyebilirim. Şu şekilde ben Özlem Hanım'ı görüyorum.
Örnek. Evet.
Burası benim merkezi görüş açım.
Evet. Evet.
Ama şu yandaki açılar da bana bilgi veriyor. Yani şu anda ben kamerayı da görebiliyorum yan tarafta.
Kolunu oynatan biri olsa. Tabii tabii. Evet.
Sağdaki ve soldaki aşamalar da bize bilgi verdiği için özellikle biz sağdaki ve soldaki çevresel açıları geliştiririz.
Hmm.
Merkez açımız zaten görüşü sağlıyor. Zaten hızlı okumanın temeli de ilk etapta askeri alanda olmuş. Pilotların eğitiminde kullanılmış.
Hmm.
Pilotların gözlerinin çevikleştirilmesi için.
Aa,
Buradaki süreç daha sonra okuma sahasına aktarılmış aslında. Yani şöyle düşünün, arabanın bir farı gibi düşünün. Farın çok daha geniş bir alanı aydınlatması gibi.
uzunları yakıyoruz.
Kesinlikle uzunlara yakıyoruz ve burada karşıya da zarar vermiyoruz.
Karşıya da zarar
Evet.
Gözü yormaz mı?
vermiyoruz.
Hani uzun süre hızlı okursak da bunun bir reaksiyonu, komplikasyonu, herhangi bir yan etkisi var mı?
Çalışma kitaplar üzerinde olursa herhangi bir aslında olumsuz etkisi olmaz ama e-kitap üzerinde çalışma yaparsak elektronik kitaplarda kesinlikle burada dinlenerek okumalıyız.
Yani
Kesinlikle ara vererek yapmalıyız ama kitaplarda herhangi bir olumsuz yönü yok.
İşte bu önemli. Yani bu kağıtta direkt göz, işte retinası var, onun oküler gözde alıyoruz ama bilgisayar ortamında göz yoruluyor.
Yoruluyor. Tabii telefonla falan bütün gün oynamak da
Kesinlikle.
Normal kitap okurken daha bir avantaj var diyorsunuz.
çok rahatsız ediyor.
Aynı şekilde hızı da etkiliyor.
Hızı da etkiliyor.
Elektronik kitapta okuduğumuzda hızımız biraz daha yavaş olabiliyor ama kitaplardaki özellikle mat sayfalar olduğunda kitaplar, parlak sayfalardan ziyade mat sayfalar olduğunda kesinlikle daha rahat bir şekilde hayata geçirebiliyoruz.
Hmm. Alt sayfalar daha rahat.
Ev ödevi var mı?
Ev ödevi kesinlikle var.
Hani mesela kitap oku falan mı diyorsunuz ev ödevi, değil mi?
Kitap oku mutlaka var. Şöyle ama buradaki şu mantıkla düşünmüyoruz. Kitap okuma değil, kitap okuma çalışması. Kitap üzerinde uygulama yapıyor öğrencimiz. Bununla beraber göz kaslarını geliştiren etkinlikler yapıyor. Bu etkinlikler bir sonraki hafta değiştiriliyor. Başka etkinlikler geliyor. Burada önemli olan öğrencinin performansı. Yani performansa göre değişiklik yapılıyor.
Süre mi tutuyorsunuz? 3, 2, 1 başla mı?
Kesinlikle. Sessiz okuma faaliyetinde okumayı ölçerken süre tutuyoruz. Süreyle beraber öğrencimiz metni okuyor. Arkasından soru soruyoruz. Çünkü anlama boyutu bizim için önemli.
Aa, bu neye benzedi biliyor musun?
Çok önemli, evet.
Şimdi benim aklıma ne geldi? Yönetmenim de katılacak. Biz editorial çekiyoruz. Süresi var. Bak ben nasıl hızlı okuyordum.
Hmm.
Şş, lütfen aklıma şimdi kendimi lütfen oraya bir şey yaptım. Onun da bir süresi var. O
Evet.
Evet.
dakika içerisinde yetiştirmeniz lazım o metni çünkü.
Yetiştirmen lazım.
Bu çok önemli.
Sizinki de konuşma boyutu.
Haber spikerlerinin de vardır mutlaka.
Evet.
Konuşma
Evet.
Değil mi?
boyutu. Peki yani yaş ilerledikçe de mesela ileri yaşlarda da Alzheimer hastalıkları falan var.
Benim de işimin parçası yani.
Beyinde bir takım sinir kılıfı hasarlarına bağlı.
Hı hı.
Bu hızlı okuma tekniğiyle beyin sağlığına, Alzheimer'a gibi hani satranç oynayın, kitap okuyun falan derler. Farklı bir dil öğrenin. Böyle bir etkisi, faydası, sağlığa faydası var mı?
Kesinlikle faydası var. Az önce bahsettiğim gibi tabii ki genel yetişkinler bazında da düşünürsek aslında beyni aktif bir şekilde kullanıyoruz ve burada kullandığımız durum şu.
Yani çocuklar olarak düşünmeyelim yani. Büyükler için, bizler için de, yetişkinler bazında.
Beynin %100 okuma performansını kullanıyoruz. Hani öğrencilerimiz bazen şunu söyler. Ben paragraf sorusu çözüyorum ama çözerken aklıma hep farklı şeyler geliyor. Veya kitap okuyorum, kitaba odaklanamıyorum. Bunun sebebi beynimizin kapasitesinin yüksek oluşu, gözümüzden verilerin de yavaş akması.
Hı hı.
Buradaki durumda da aslında yetişkinler için, özellikle belli bir yaş üzerindeki yetişkinler için gözde belki kapasite oranı düşebilir. Artışta biraz düşüş olabilir. Bu da doğaldır göz kasları sebebiyle ama yine buradaki artış Beyinle gözü birbirine yaklaştırıp o oranı düşürme anlamında katkı sağlayacaktır.
Normal. Retina ve beyin açısından faydası olduğu muhakkak. Yaşlanmaya karşı, hafıza kaybına karşı. Evet ya, bu da önemli. Sadece çocuklar olarak düşünmeyelim.
Tabii ki. Peki ne kadar zamanda böyle bir etkileşimi görebiliyoruz aslında gözle görülür?
Ortalama 3 hafta aslında Özlem Hanım haftalık gözlemleyebiliyorsunuz kursiyerimizdeki artışı.
Ya mesela ilk başlayan hani birinci dereceden başlayan hiçbir şey size daha önce tanışmamış, size gelmemiş olan bir kişinin sizden ayrıldıktan sonra hayatındaki farklılıklar neler oluyor?
Evet.
Ne gibi gelişmeler?
Şu şekilde kursa başladığı zaman okuma hızı, anlama oranı ve dikkat gücüyle ilgili ölçümler yapıyorum.
Çünkü bizim okullardaki bence şimdi benim zamanımın da hep bir ezbere dayalılık vardı maalesef ki ve ezberle sınıf geçen kişileri maalesef ileride bunu hiçbir şey okuduğumuz hiçbir şey hafızamızda kalmıyor.
Hı hı.
Aslında bu da işin bir parçası. Hızlı okumak, mesela sınavlarda heyecan yapmak, hepsi bunları bir bütün.
Kesinlikle.
Ama bunu genel olarak hayatımızın geneline yayacak olursak o zaman avantajını görüyoruz sanıyorum, değil mi?
Tabii ki. Kesinlikle. Burada biraz sabır gerekiyor sadece. Şu şekilde düşünün. Beyniniz yıllarca aynı tür okuma faaliyetini gerçekleştirmiş.
Tabii bu sizinle özdeşleşmiş bir şey aslında.
Kesinlikle. 27 yaşında olduğunuzu düşünün. 7 yaşında okuma yazmayı öğrendiniz. 20 yıldır aynı metodu kullanıyorsunuz. Evet. Burada sabır gerekiyor. O sabırdan sonra zaten bu da ortalama 3 hafta sürüyor. 3 hafta sonrasında burada artık yeni bir okuma tekniği yerleşmiş oluyor. Şöyle düşünün. Elimizde bir bina var. Binada bir tadilat yapıyoruz. Binanın dış cephesini yeniliyoruz. Bu arada ilk etapta anlamada biraz kayıplar oluyor. Çünkü hızımızı artırıyoruz önce. Hızımızı artırdıktan sonra son hafta yaptığımız çalışma aslında anlama oranının artırılması. Yani ikisini dengeliyoruz. Kursiyerimiz hangi aşamada başlamış, hangi aşamada bitmiş kendisi süreç içinde zaten gözlemleyebiliyor.
3 haftada herkeste farklılık mı gösteriyor gelişim peki? Kişiden kişiye.
Kesinlikle farklılık gösterir. Şöyle düşünün, birisi kitapta daha haşır neşirse orada o kişideki artış daha yüksek doğal olarak.
Biraz sevmek, istemek de lazım bir işe başlarken, değil mi?
Kesinlikle. Kendisini ikna etmesi gerekiyor.
Zorla yapılan bir şeyden hayır da gelmez aslında.
Tabii ki. Tabii ki ikna etmesi gerekiyor. Çalışmada başarıya ulaşacağı yönünde. Aslında bu bütün akademik alanlarla ilgili. Kişinin önce bir inanç geliştirmesi, sonra bu inanca uygun davranması. Buradaki süreçte aynı şekilde ilerliyor.
Peki ya burada iyi bir okuyucu nasıl olmalı? Şimdi bunun tam normali nedir? Onu soracağım. İyi okuyup sesli okumaktan da bahsediyoruz mu yoksa sessiz okumadan mı bahsediyoruz? Aklıma o takıldı.
Hı hı.
Normal hızı nedir? Bir örnek verebilir misiniz? Yani beklediğiniz bir performans nasıl olmalı?
Tabii ki önce sesli okumayla sessiz okumayı ayırmamız gerekiyor.
Sessiz okuma. Hı.
Şu şekilde ayırabiliriz. İkisinin de faydalı olduğu noktalar var. Sesli okuma diksiyonda faydalıdır.
Hı.
Sessiz okuma da daha çok anlamaya dönük metinlerde ve hız metinlerinde faydalıdır. İkisinin süreci farklıdır.
Sesli okurken zorlanıyorum ben mesela. İçimden okunca çok hızlı okurum.
Hı hı.
Mesela hızlı okuma teknikleri nedir ve ne gibi çalışmalar kapsar? Böyle hızlı konuşamam. Ama bunu ben gözümle çok hızlı okuyorum.
Çok doğal. Evet, çok doğal buradaki durum.
Anlıyorum da.
Aslında şu var, sesiniz iç sesinizden daha yavaş. O yüzden siz bu şekilde okuyorsunuz.
Daha yavaş.
Diyelim ki buradaki sesli okuma hızınız 150 gelir, sessiz okuma hızınız 220 gelir.
Ama herkes de bu böyle. Sadece hocama ait bir şey değil yani.
Herkes de bu şekildedir. Burada şöyle bir durum vardır. İç ses durdurma diye bir durumumuz vardır. Mesela az önce metni okudunuz. Dudaklarınız kıpırdamasa, metne şöyle baksanız, içinizden buradaki sözcükleri söylüyorsanız siz iç
Anlıyorum.
Tekrar ediyorum.
sesi kullanıyorsunuz demektir. Yani yaptığınız işlem şu.
Bir, metni okuyorsunuz, iki, içinizden konuşuyorsunuz. İşlemi iki kere yapıyorsunuz. Biz bunu kırmaya çalışırız. Sadece gözle görür, beyin anlar, başka hiçbir şey kullanılmaz.
Gözlü.
Bunu yaptığımız zaman bizim hızımız artmaya başlar. Ancak beynimiz bize
Mesela bir dakikada kaç cümle? O normal hız, sizin istediğiniz hız ne kadar olmalı?
şu şekilde ortalama, ortaokul öğrencisi için söyleyeyim ya da lise öğrencisi bazında 140 ile 200 arasıdır.
Yani bir örnek verelim. Ortaokul bir Bir dakikada cümle.
Buradaki durum değişir. Bir dakikadaki sessiz okuma hızı bizim hedefimiz 2 katla 4 kat arasında artış sağlamaktır.
Hızı. Sağlamak.
Anlam oranını koruyarak. Yani şöyle düşünün, 150 ile başlar, 500-600 sözcükle bitirir.
Anlama kuracağız.
Mesela genel olarak öğrenciler mi var size çok danışan?
Çoğunlukla öğrenciler var ama her meslek grubundan da var.
Mesela hangi meslekler var?
Öğretmenler var, avukatlar var, onun dışında çeşitli bürokratlar var. Metin okuması gereken, hızlı bir şekilde okuması gereken.
Televizyon sektörü var mı?
Televizyon sektöründe şu an yok, belki sizden sonra olabilir.
Evet. <laughs> Çünkü hani işi konuşmakla ilgili herkes aslında hayatta avantaj sağlayacak şeyler bu.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Evet.
Şöyle düşünün Özlem Hanım, elinizde bir kitap var, 200 sayfalık bir kitap. Siz bu kitabı diyelim ki bir saatte okuyorsunuz. Eğitimi aldıktan sonra hızınız iki kat artarsa yer
Daha çok kitap okursun.
O zaman hızı nasıl artıracağız hocam?
yarıya düşecektir.
Tiyo verin ya. Geldiniz buraya
Evet.
Hızı artırmak için tabii ki.
Konya'dan. Etli piti de getirmemişsiniz, bari bilgi alalım yani.
Tabii ki. Öncelikle göz çalışması yapacaksınız.
<laughs> Göz çalışması.
Gözünüzle göz kaslarınızı geliştireceksiniz. Sonrasında da metinleri seri bir şekilde okumaya gayret edeceksiniz. Süre tutarak.
Sesli ama.
Süre tutarak.
Sessiz.
Sessiz.
Kesinlikle.
Sessiz, bakarak.
Çalışmalarımızın tamamı sessiz.
Anlayarak ama.
Hızlı okumada.
Sessiz.
Tabii ki metinleri sessiz okuyacaksınız. Şunu yapıyoruz. Basit bir çalışma olarak söyleyeyim. Bir metin var önünüzde. O metni defalarca okuyorsunuz. Birinci kez okuyorsunuz. Süre tuttunuz. 1 dakika 30 saniye. İkincisinde daha erken bitirmeye çalışıyorsunuz.
Evet.
Üçüncüsünde daha erken. Ve bunu yaparken de aslında parmakla veya kalemle takip ediyorsunuz. Burada da amacımız şu. Göz sözcükler üzerinde sıçrar. Tahminimiz üzere yatay bir şekilde gitmez. Şu şekilde ilerlemez.
Evet, kayıyor.
Sıçradığı için biz gözü kontrol edebilmeliyiz. O kontrolü sağlamak için de kesinlikle tabii ki o da kullanılan yöntemlerden biri.
Böyle şey kapatarak kapatarak giderdik ya.
Bunu yaptığımız zaman biz gözümüze istediğimiz gibi manevra verebiliriz. Sonrasında ne yaparsınız? Tabii ki ömür boyu bu şekilde okumayacağız. Ele geçeriz. Elimizle okuruz. Elimizde ses çizerek, yani kitabın içinde arasında elimiz olur. Şu şekilde ilerler.
Evet, enteresan.
Yani sizin gözünüzün çevresel açısı genişlediği için siz zaten merkezi görüyorsunuz.
Daha rahat.
Doğrudan satırı görmeye doğru buradaki aralık açılır.
Teferruatları siliyoruz orada.
Kesinlikle.
Tabii yakın görmeye de
Algıyı
Tabii.
iyi gelir.
amaca hedef kitle olarak şey yapıyoruz.
Aynen. Tabii ki.
Yakın görmen de düzelir.
Yakın görmem nasıl düzelsin vallahi işte o zaman bu teknik çok iş yapar, ben
Geliştirir.
Bu çok iddialı bir söz olur.
size söyleyeyim.
<laughs>
İddialı bir söz oldu, evet.
<laughs> Evet, gerçek.
Peki Türkiye'deki bu tür şey hızlı okumayla ilgili eğitim seviyemiz nerede? Her yerde artık var mı? Yurt dışında çok duyuyorum ben.
Evet.
Türkiye'de geldiğimiz nokta nedir? Sizlerin çalışmaları neler?
Hızlı okuma dünyada Fransa'da başlıyor ilk defa.
Fransa'da çok
1800'lü yıllarda başlıyor hatta ilk çalışmalar, göz çalışmaları. Daha sonra Almanya'da, Amerika'da çeşitli eğitimler veriliyor. Türkiye'de de 1960'larda başlıyor aslında. Ama şu anki gibi popüler bir durumda değil maalesef.
Ne için başvurmuşlar? Nereden akıllarına gelmiş mesela?
Amerika'da eğitim alan Reha Oğuz Türkan var. Hızlı okuma eğitim alıyor. Daha sonra bunu Türkiye'de uygulamaya başlıyor. Milli Eğitim'in işinden dolayı akademisyen kendisi bunu Milli Eğitim camiasında uyguluyor.
İşinden dolayı mı ihtiyaç?
Daha sonra bunu Yaymaya çalışıyor ama o dönemde karşılık bulamıyor. Şu dönemde neden karşılığı var? Sınav sisteminin değişmesi, soruların uzaması, öğrencilerin doğrudan
Çok uzun uzun sorular olmaz.
Bir şey söyleyeceğim.
soruları anlamaya yönelmesi.
En çok aslında öğrencilerin çok da büyük bir çoğunluk var sınavlarda kaygıyla birlikte bir de süre yetiştirememek aslında.
Evet. Hı hı.
Bence bu sizin işinizle birlikte bir bütün. Yani o bilgiyi bilmek ayrı bir meziyet.
Kesinlikle.
Evet, sorunun cevabını bilebilirsiniz ama bazen bildiğiniz soruyu yetiştiremeyip kaybedebilirsiniz o sınavın sonucunda.
Evet.
Burada mesela başarı oranı ne kadar artıyor?
Şöyle söyleyebilirim, etkinlikleri yapan her öğrenci istediği sonuca ulaşır. Yani burada olağanüstü meziyetlere sahip olması gerekmiyor öğrencinin.
Gerek.
Tabii ki burada ne yapıyor? Sadece teknik değiştiriyor, okuduğu yöntemi değiştiriyor. Çoğunlukla zaten başarı düzeyi yüksek olan öğrenciler hızlı okuma eğitimi tercih ediyor. Ne kadar fazla soru görebilirim, ne kadar fazla soru çözebilirim. Biz genellikle sınav anını düşünüyoruz. Sınav anında soruları hızlı çözmesini düşünüyoruz ama sınav öncesindeki süreç işi daha da kolaylaştırıyor. Şöyle düşünün. Öğrenci 1 saatte 60 paragraf sorusu çözüyorsa hızını 2 kat arttırdığında 120 soru çözer.
Ya.
Sınava hazırlıkta işini inanılmaz kolaylaştırır.
Bitirip bir de tekrar etmek var.
Kesinlikle.
Aynen. Bayram Bey çok
Kesinlikle.
Yani biz
teşekkürler. Çok önemli
Ben teşekkür ederim.
öğrenci yıllarımıza
bilgilerdi. Buradan da Konya'ya sevgiler.
sevgilerimizi gönderelim. Çok değişik bir konuyu konuşmuştuk
Teşekkür ederim.
Evet.
sizle. Teşekkür ediyoruz.